Son olarak Serkan Çayoğlu Özge Gürel çiftinin yanındayız. Yakışıklı oyuncunun sevgilisine evlilik teklif ettiği iddia edilmişti. Bakalım doğru muymuş? Ya biz de sizden duyuyoruz hep. <laughs> bizden daha çok arkadaşınız. Nasıl? Elif teklif etmediniz. ya. Kendi aramızda şu anda mutluyuz. zaten öyle bir şey olunca da bizden duyarız. Mutlu <laughs> değilim yani böyle evlilikle ya da başka bir şeyle etkilemeye gerek yok. Şu aniniz gerek olduğunda, ihtiyaç duyduğumuzda onu da düşünürüz. Serkan Çayoğlu, sevgilisi Özge Gürel'le aynı organizasyonda. Herkes yaz tatili planlarını yapmaya başladı. Peki çiftimiz için kesinleşen bir rota var mı? Bizim işler çok belli olmadığı için her an değişebilirdi, devam edebilirdi. Geçtiğimiz günlerde Serkan Çayoğlu'ndan Özge Gürel'e evlilik teklifi geldiği haberleri çıktı. Doğru mu bu söylentiler? Kendi aramızda şu anda mutluyuz. Evet. Ee, zaten öyle bir şey olunca da bizden duyarsın. Etiketlemeye gerek yok. Şu an iyiyiz. Gerek olduğunda, ihtiyaç duyduğumuzda onu da düşürürüz. <laughs>